Öyle bir şey var mı?
Üst direğe çarptı oğlum zaten.
Şimdi bak.
Oo!
Lan ip koptu ip.
<laughs>
Aa, hayatımdaki en güzel vuruşu yaptım lan.
Oğlum.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyunun içindeyiz tekrardan. Şu an hayırdır.
Hayırlı bayır.
O çok güzel biliyormuş lan. <laughs> Kaç yıldır fark etmemiştim. Bir daha açsana.
Burada gördüğünüz bir kale var. Bu kalede rakamlar oluşmakta. O rakamların içerisinde ödüller ve cezalar var. Ödüller gayet güzel ödüller. Cezalar da bir o kadar kötü. Bu arada şu an Club Aydınoğlu'ndayız. Buranın sosyal medya linklerini aşağı bırakıyoruz. Şeyi söylemeyi unuttum. Şans kartlarımız var.
O şans kartlarımızda da yani tabii bahtımıza da çıkabilir. Bahtımıza çıkmayabilir.
Şansın da iyisi kötüsü var değil mi?
Tabii şansın da iyisi kötüsü var. Ama tamamen bizim oyunumuzu zorlaştıracak şans kartları var. Cezalar da bu arada bir tık öyle.
Aynı zamanda hepsinde hiçbirinde boş yok.
Yani başka kanallarda boş koyduğunu gördük. Biz onu yapmayalım dedik.
Yani başlayalım mı? Taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Ya ben hiçbir zaman
İlk de ben en büyük ödülü sana yedirmek istemiyorum.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Riyaz başlıyor. Tamam işte Riyaz başlıyor.
biraz öyle bir birincilik.
Öldürdüm ya direkt.
Gel ikinciyi belirleyeceğiz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Riyaz'ım.
Oğlum ben gider şimdi dışa vururum ya.
Ha dışa vurursan bir şey demeyeyim de.
Bak 2 saattir deniyorum ya, şu boşluklar var ya. Ya %90 benim oraya gidiyor.
Ya ben kalenin
<laughs>
Ya.
içine isabet edeyim, onu istiyorum sadece.
Bu mu?
İsabet.
İsabet. Pişiyorum gençler.
Lütfen. Uğurlu numaran var mı?
6.
6. 6 nerede? Sol aşağıda.
6 nerede? Yapma be <laughs> oğlum ya.
Bir dakika, bu crossbar challenge'a döndü, dur.
Ben buna bir şey veririm.
Güzel. <laughs>
<laughs> Yine
Sayısız oğlum bu. Sağlam vurdun değil mi?
Eğer 11'i hiç vuran olmazsa 11 senin oyun sonunda. Tamam mı?
E tamam.
Sıra Kerem'de.
Okey mi?
Evet. Dur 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 dur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen niye ansızın giriyorsun?
Gençler sonra vay görmedim. Yok yalan demeyin.
Allah.
Kimse bire vuramazsa oyun boyunca <laughs> bir seri <laughs> böyle oyuna devam
Ha, <laughs> böyle satalım. Arda kaleyi tuttur yeter.
et.
Uğurlu sayın ne?
9.
Tam orta.
Mümkün değil.
Niye en kolayı o bence.
Dene bakalım.
Oğlum.
Oo!
3'e yaklaşmıştım.
3 de senin oluyor falan.
Oğlum.
<laughs> 3'te.
Belli ki biz hiçbir numarayı vuramayacağız. Muhtemelen en yakındakileri biz alıyoruz. Video buna dönüştü.
11 bende ama.
11 senin ya. Riyaz hadi be. Bize güzel bir vuruş.
2.
Sayılıyor mu?
Evet.
Yani ipini vurdu. Tam kartona şöyle ses gelmedi bak.
Bana ne abi? Baştan söyledim sen bana.
2'ye vurdun.
Ya abi.
Nerede 2?
2'yi vurmuş.
2.
Ben çok görmedim ama vurdum diyor. Bakalım. Evet. 2 numara.
Yok artık. Oğlum
Evet.
Bundan sonra ters ayağıyla mı vuruyor?
yapmayın ya.
Evet. Hayır.
Yuh. Ama bir tur değil mi?
Bir tur, bir tur. Ceza çekmen ilk elden kötü oldu ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bu gitti değil mi artık oyundan?
Bu gitti. Bana bir enerji verin bak. Tur bana gelince benimle ilgilenmiyorsun. Ne oluyor ya?
Enerjini veriyorsun oğlum.
Ah.
Yükledin mi?
Lan buradan. Git lan buradan.
Ya az bir şey verdim.
Oha. Oha. <laughs> Oğlum köfte gibi yapıyor.
Söktün lan.
Şöyle.
Ama o enerji... Bak vurma budur. Az önceki vuruş değildi, fark ettiniz. Evet.
Allah'ım tersimle vuracağım ha.
3 numara o.
Yapma.
Allah'ım 10.000 lira.
Ne? Arkamdan vur. <laughs> Oğlum işte be.
Ne?
Topuk şu.
Abi.
Ya bu vuruşun hakkı bu
Koy.
Allah'ım.
değildi ya.
Koy koy.
Hareket yapma, hareket yapma.
Evet. Ben size enerji istemiyorum.
Madem öyle.
Şans kartı istiyorum.
Şans kartı istiyorsun.
Hı hı.
Daha oyunun başı. Bence gerek yok bunlara.
Ha diyor. <laughs> İşte zarfı seç.
İstediğin zarfı seç.
Bu nedir ya?
Vay. Oğlum böyle şeyler de mi var burada?
Ben 90'a vuramam. O yüzden ben şimdiden şunu alayım.
Emin misin?
Emin.
5.
10, abi 5 mi?
5'i seç. Evet.
Bir ödül alalım ya artık.
Bir kokusunu.
Oğlum güzel bir şey şöyle gitmesin.
Bence çok iyi.
<laughs>
Gıcır.
Tam 5'lik.
Oğlum.
Ceza değil en azından yani.
Bak tam 5'lik.
Video sonunda mı vereceksin?
En son abi video sonunda hesaplaşalım.
Bu cepte.
Oğlum sol ayak var bende ya.
Riyaz'cığım bize bir sol ayak ya. Bir Alex olur. Roberto Carlos olur.
Ya şimdi ben normalde solağım ama sağla vuruyorum. Nasıl oldu?
Aa yok.
<laughs>
Ben gözlemledim çünkü.
Bir şey diyeceğim bak, sol ayağınla vuruyorsun ya, bence yerdekilerle uğraş. Diğer hiç yukarıya falan bir karışma.
Ha mantıklı.
Oğlum sol ayakta şey yok. Aşağı yukarı sağ sol yok bende. <laughs> Yani.
<laughs> Ay şey yani 90'ı da vurabilir, anladın mı?
O zaman dur 8'e hizalıyorum biz. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Sen hepsi.
Sayılır mı lan? Oğlum
Aa!
Kanka bak bunu
sayılıyor mu?
Sayılıyor, hayır
saymayın ama.
Oğlum sayılıyor mu?
sayılıyor sayılıyor. Sol ayağıyla vurdu adam oğlum.
Ya bu
Bu kadar var.
Sayılmayacak sayılmayacak bak.
arada bir şey diyeceğim. Lök diye otursun ya.
Bak yıllardır beraber bu kanalda video çekiyoruz.
Oğlum bitmez mi?
Doğru, haklı.
12 tane.
7 numarayı Riyaz'a veriyorum ben.
<laughs> Biliyor musun oğlum?
7'yi ben istiyordum ya.
Sence umurumda mı benim? Kesin bir şey değil mi? Abi ben cenabet.
Gözlerin yazıyor, gözlerin yazıyor.
Abi ben cenabetim ya.
Bakayım.
Yemin cenabetim ya. Gözleri... <laughs>
Aa! Aa!
Ya Allah kahretsin bak.
Arka arkaya.
İkidir bana vermiyorsunuz. Ben ısrar ederim, böyle şeyler çıkıyor ya.
Kamerayı bir daha göstersene. Arka dönük mü?
Evet. Bak
Aa.
Bir şey değil mi?
bir şey diyeyim mi? Hayatta denk getiremeyeceksin.
Ne var?
Şimdi adama 10 bin lira falan gelir ha. Ben vermem ha.
Hacı,
Baştan söyleyeyim.
güveniyor musunuz?
Hayır.
Yok.
<laughs> Şu ona vurursa var ya kölen olurum. Allah'ım.
Bak dedim kaleye girmeyecek dedim.
<laughs> Güzel güzel.
Evet sıra bende.
Kötü bir atıştı, kabul ediyorum ama.
Harbi bunda mı ya? Ben artık karıştırıyorum. Her seferinde bende bende diyor ya.
Evet. <laughs> Bu sefer gerçekten Arda'da. Şurada. Arda, ne istiyorsun ya?
9 ya.
<coughs>
9. Ne var bu 9'da ya?
9 istiyorum. Uğurlu sayım bak burada 9 dövmem var benim.
Ne oldu? Oğlum yalnız sen 3'e çok güzel vurdun ya.
Evet.
Yemin ediyorum hayallerim vuruşuydu ya. O etti ya şöyle.
<laughs>
Ben de 9'u öyle vurmak istiyorum.
Hadi. Sendeyiz Arda.
Ne yapıyorsun lan?
Geri diyor.
Arda bir şey deniyor.
Güzel vuruştu ama
Ama ben de şaşırdım öyle vurduğumu zaten.
puan yok. Riyaz, gözler kapalı hacı.
Evet, sıra bende.
Aa ya on var ya.
<laughs>
Gel gel. Şu şapkayı şöyle bir indirelim.
Yemez. Allah.
Biraz daha insin ya.
Ayaklarımı görüyorum en azından. Böyleyim arkadaşlar.
Riyaz hiçbir şey görebiliyor musun?
Ha?
Şu açıdan bir şey görebiliyor musun? Ne yapıyorum ben şu an?
Korkmadığına göre görmüyor, tamam.
Tamam. Topu gör.
Tamam.
Topta sıkıntı yok.
Son bir kaleyi görsem.
Tabii bir kaleye bir bak. Arda güven var mı?
Bence atar. Ama hiçbir şey isabet etmez, sadece kaleye girer.
Bence de.
Büyük ihtimal. <laughs>
Haydi sendeyiz. Oğlum herkes güzel vuruyor.
İyi, güzel. Sıra bende. Evet, güzel vurdu.
Gençler ne vurayım ya? Yönetmenim ne diyorsun?
Bence 1'e vur, 1-1.
Yani ben onu senin için deneyeyim ama onu zor.
Oğlum var ya. Yapma lan yapma.
Onu alacağım.
Tamam, onu alayım bari.
Ya Arda.
9'a vuracaktım da.
Bu çocuk bak şanslı. Diyorsa dinle.
Aha. <laughs> İstediğim atışı buydu işte.
Bence onu vurdu. <laughs>
Ben bir onu vurayım da siz bir şey yapın böyle. Artist alın oynayın.
Niye ona tutulduk bir anda ya? Hadi vur. Allah Allah.
Uf. Oğlum ya. Onda çok güzel bir şey var ha. Oraya koymazlar bakalım.
Tamam.
Oğlum nasıl rahatlama geliyor boşaltınca var ya.
Tamam ama benim yerime de ben kazanacağım o ödülü yine.
Oo hocam hocam.
<laughs>
Fenerbahçe altyapısından adam getirmiş. Çık.
Boşalttı değil mi?
Boşalt.
Yes. E tam senin yerine vurduk.
Öylesine yaptım ya.
Devam et.
Öylesine mi?
Ya devam et ya. Hadi ya.
Oo yok. Yok öyle ama.
Riyaz şuna müdahale et ya.
Vursaydı var ya benim diyecekti.
Dışarıdan topçu getiriyor.
Ha, topçuya bak.
<laughs> Şu 9 bir hayatımızdan çıksın.
Abi ben onu istiyorum acayip ya. Neyse dur 9'a vuracağım.
Hadi 9'u.
Bak. Bak tam vuracağım bak şey yapıyor 9'da böyle.
Bak bak şu an
Şey,
Böyle yapıyor.
vuramaz ki, vuramaz ki <laughs> yapıyor.
vuramaz ki. <laughs>
Oo, 8'e yükseldin. Ben bir şans kartına gideyim ya. Şans kartı çekeyim diyorum. Ne diyorsun?
Vallahi it's your call.
Elimizde bu kadar şans kartı var. Hangisini istersin?
Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Şu al kardeşim yola devam et.
Oh yeah.
Bak. Kardeşin dinle.
Bana lazım olan tam olarak buydu.
Bak. Dinle. Adam da bir yandan üzüldüm anasını diyor. <laughs>
Evet.
Yok.
Bana bırak.
Son vuruş. Tamam.
Aa niye havadan atmayacaktım bunu ya?
Boşa harcadım.
Oğlum.
Şu an 2 tane alabilirdin oradan ödül.
Evet. Arda.
Şans kartına gidiyorum.
Ya oha oğlum.
Oha. Ama bak son hakkın ha.
Olsun.
Başka hakkı kalmadı.
Aç bakayım.
Bu değil. Burada uzun uzun bir şey. Ne?
Çok güzel.
İstediğin mi?
Çok güzel.
Ne? Ama kazanmış olması lazım.
Hayır, cüzdanınızı çıkartın.
Hadi lan.
Yok öyle ama.
<laughs> Güzel. Şans kartlarım güzel çıktı açıkçası.
Tamam bu. E ne yaptın? Ne kazandın?
O 5 lira kazandım. Bir de sizin paranıza yarısını alacağım.
Hayır öyle değil. Mevcutu alacaktın.
Alsana.
Bir tek kazanan sendin. Geçmiş oldu.
Şuraya bir sansür alalım.
Yani 5 lira, 5 lira.
10.
Yok, olmayacak. Bak hiçbir yere değmeyecek. Dedim ben.
Oo.
Şu enerjiyi ver ama.
Ya yine bir enerji.
Bir 5 liralık ver ya.
Şu 10'a çok merak ediyorum ya.
Tamam.
Ah.
O onluk değil de ben bir şeye hedefle kilitlen.
10 ya.
Ay konuşamadım.
Vuruyorum.
Lütfen.
Bir de onu vurur şimdi.
Ah be.
Aa.
Oy. Yapma be.
Aa 11'e gidiyordu lan.
Yapıştır.
Arda.
Hocam yapıştır.
Aa oradakini söktük lan, doğru.
<laughs> Allah Allah.
Riyaz bir şans kartı çek ya da
Oğlum şansa hiç güvenmiyorum. Bak aldı, güzellerini aldı bu.
doğru.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Oo, hemen seçmeli.
Düşünmeyeceksin abi. Diyecektim de bana kötüsü geldi bak kesin. Bu ne ya? Oğlum ciddi misin? Ya.
Öp.
Şansıma güvenmeyeceğim demeyeceksin işte ya.
He?
Seri bir vuruş. Ah
Aa.
Bir türlü patlıyor.
be. O.
Amerikan futbolunda mı?
Ah.
Allah Allah.
9.
Evet.
Ah ya.
Oo.
Al.
Allah Allah.
Oğlum ne oluyor ya? Girmez yani.
O.
Riyaz aynı anda vuralım mı?
Hadi.
Hadi. Çık, çık.
Yapma ya. Oo.
Aa.
Oo. Oo.
Alttaki, alttaki, alttaki.
Alttaki.
Aa bir saniye, bir saniye.
Alttaki.
Alttaki.
Öyle bir şey var mı?
Üst direğe çarptı oğlum zaten.
Şimdi bak.
Öyle bir şey var mı? Bak.
2 saattir gıkım çıkmıyor.
Bak. Hocam bir replay alıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. İçeriden çıktı.
Ama çıkıp girmedi oğlum. Benimki çıkmadı.
Bu şöyle oldu bak. Şuna vurdu. Bunu bir kazandı. Sonra bununla beraber aşağı vurdu.
Buraya vurdu.
Onunla kazandı.
Yani ben kabul etmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Sen kabul ediyor musun?
Ben ediyorum.
Adam gibi adam.
Çünkü aynı şeyi ben yapabilirim belki biraz sonra. <laughs>
Yarısını alırım.
He?
Yarısını alırım.
Ha o hakkı ben kazandım ya oğlum, şans kartından yarısını ben almıyor muydum?
Oo, yok.
Ya o yok, o yok.
<laughs>
Aa.
Güzel başlangıç.
Ah.
Değişelim mi?
Allah'ım güzel bir şey yok.
Oo.
Abi tamam. He?
Yarısı benim.
Beyler alırım ha. Ağlamak yok çıkışta böyle 50-50 vereceğiniz.
Yani yorum seyircilerin.
Ben de alacağım. Ben de 5 lira mı alacağım?
Bir şey demeyeyim.
Sıra Kerem'de.
Yeter artık.
Sıra bende.
Arda o neydi?
Güzel.
Bunu sayın artık.
Aa, hayır, içinden geçti oğlum, değmedi ki.
Değdi mi? Ben de değmedi diye gördüm de.
Şimdi şahsen fikrimi soracak olursanız bu benim son videom. Çünkü bu haksızlığı artık bir yere kadar tahammül edebilirim.
Oğlum ipin içinden geçti. Değmedi ipe bile.
Yönetmenim siz gördünüz mü? Ne girdi? İpin içinden geçti değil mi?
Heh bak yönetmen de öyle söyledi.
Benim açım kötüydü görmedim.
Size iyi oyunlar ya.
Of.
Hayır olmadı.
Ne olmadı lan?
Olmadı oğlum. 11'in yanına değdi.
Yönetmenim. Vurdum oğlum. Direkt vurdum oğlum. Kapat.
Bir kamera kayıtlarına bakılsın.
Şimdi işte. Ama kel gibi gözüküyor.
Gelsin çünkü.
Odaklanalım.
Bak direkt oynuyor zaten.
Baksana.
Tamam gel.
Hadi al o ödülünü. Ufak ekranda izledik. Hala biraz kararsızım ama.
Ya bırak oğlum ya.
Ya tamam
Allah Allah.
<laughs>
vurmuşlar işte, hadi yürü.
Ay bak Kerem bile kabul etti.
Bile.
Bile. Ağlıyor. Ne yapıyorsun lan sen?
Yok lan bir şey yok.
Hocam. Oğlum kırmızı.
Gene kırmızı lan galiba.
Hadi. Oha, 105 TL oldu artık. Bir sen şimdi.
Bak bu neye işaret biliyor musun?
Ben? He?
İki tane 5 varsa bir ikinci yüzde vardır demek.
Aa. Yaparsın.
Harika bir vuruş geliyor. Yaşar.
Aldı.
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum
6'yı vuruyor.
6.
sen niye kötüsün şu an bu oyunda?
Bu 6 benim uğurlu rakamım ha.
Gene mi para, Allah kahretsin.
Oğlum. <laughs>
Oğlum keşke o şans kartı bana şimdi çıksaydı ya.
Ya eğer bir...
Bak bu sefer vuracağım gibi hissettim.
Geldi mi o his?
Yani bokunu çıkartıyor, kazandı ya.
Bir.
Çık.
Öldür onu.
Hacı bak bir daha içinden geçti derseniz ipi vurdum, ip bak yarıldı. İp koptu şu an.
Havadan oğlum, o hava şey yaptı.
Yönetmenim.
Lan ip koptu ip.
Gel.
Teşekkürler ya. Hani ip kopmuş daha ne yapayım ben ya? Kimin uğurlu sayısıydı bu?
Benim. Ben açabilir miyim o yüzden?
Hadi aç.
Bir şey vur gördüm orada ben.
Ben 10 tur dönüp vur.
Evet. Evet.
Ha sen bir de döneceksin değil mi şimdi?
Otur. Şöyle yapayım. Sayarda.
1 2 3
1 3
Oğlum 10 tur çokmuş lan.
4 5
Aa.
5 oğlum, 5 burada. 5.
6 7
Lan 6 7
Lan göremiyorum ki. Siz lan.
8
8
Oha çok fena.
9
9.
Bir şey diyeceğim.
10. Hemen vur.
Ananı avradını.
<laughs> Oh, çok iyi.
Dünya dönüyor. Dur bir bana bir bulaşma.
Sen de.
Ben de.
Beyler beni bir kaldırın da öyle gideyim ya. Nedir? Nereye vurdum ben?
Oraya buraya yani.
5 metre geriden vuralım. Tam orta saha. Herhangi bir kutuyu vur.
Gözler de bozuk.
Ya da kaleyi tuttur.
Ben kaleye doğru getireyim de.
Oo, ben buna 11 veririm ben.
Oğlum ya.
Ben sayıyorum.
Sayıyor musun?
Evet. Hayır hayır. Devam. Hayır. Devam.
Bana ne ya?
Bu değişecek abi.
Vermedim, al.
Oo!
Ne yapıyorsun sen?
Ver lan hadi.
Doping mi aldın? Ha? Sen ne yapıyorsun sen?
<laughs> Vermek zorundasın ya.
Ne oldu oğlum buna? Doping mi verdin? 11'i burada bir tane köpek vardı, o çalmış.
Evet, merak ettim ben bakayım ya.
Kaç? 210 mu oldu?
210 oldu.
Tamam yazalım hesabı bunu.
Hocam tebrikler.
Oğlum cidden çok başarılısın şu an.
Güzel attım ama.
Sıra kimde? Ben beynim aklım nerede?
3 tane kaldı.
Bende mi?
Sen de.
Tamam.
4'ü mü vurayım?
Oha.
Zor, 4'ü zor.
Ah.
Ya oğlum sende bir şeylik var.
Şansa valla. Yok. Oğlum! <laughs> Arda görüyor musun?
Ne çıktı? Ne?
Moruk bak.
Ben bırakmak istiyorum ya oyunu.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Hayır.
Yeken çıktı.
Bunun parası...
Yeken çıktı.
Ağlamak yok.
<laughs>
Bunun parası bizim kanaldan çıkıyor ama sen bizim kanalı biraz yoruyorsun şu an.
Bak sen cebinden ödeyeceksin oğlum. Yok öyle ama.
Neyse en azından ben 5 lira kazandım biraz. <laughs>
Oy 1 1 1.
Ben görmedim, bir daha at.
<laughs>
Yani bir tek 10 mu kaldı? 1'e.
Sen oradan borcunu sil oradan.
Vuruşlarım belli. İzlediniz. Hak etmediysen bu parayı almazdım. Gül gibi 200 lira. Senin kaç paran var?
5.
Sana yol paranı tamamlayacağım ben.
Ben o kartı en son çekmeliyim, onu anladım.
Ya ben hak etmedim mi? Bunu mu iddia ediyorsun?
200.
Harbi vuracak lan. Ben şansa gidiyorum ha.
Bir tane kalmıştı, onu mu yapıyorsun?
Oğlum. Tamam.
İyi seç.
Şu. Aa! <laughs> Duramadım.
Yine aynı şey çıktı sana.
Ya oğlum. İkisinin de aynısı geldi ya.
O zaman bir şey diyeceğim.
Ya.
Dur dur. Ben de şans kartı çekeyim.
Hadi.
Hazır oradasın.
Benim de son. Aynen. Ben şunu çok istiyorum ha.
Dinle beni. Şu.
Bu çok aklımda kalacak Riyaz.
5.
Ah.
5 metre yakından vur.
Al.
Aa.
Görüyorsun.
Zor.
Bir şey diyeceğim. Şans haklarımız bitti değil mi?
Ama bir şey diyeceğim, ona vurmak zor 5 metre yakında.
Evet. Şans haklarımız bitti değil mi?
Evet bitti.
Şöyle yapacaksın.
Ben şunu çok merak ediyorum. Ben normalde bunu atacaktım.
Ne kalmış?
İstediğin... <gasps> Oyun bitecekti lan.
Abi. Oğlum.
Bu çocuk benim iyiliğimi düşünmüyor.
Bu da çift vuruşmuş. Ulan var ya. Kendisini sesleyin.
Oğlum.
Yani tabii her zaman arkadaşını dinlememek lazım. Geliyor. Oha ya.
Hayatımda hiç 90'a atmadım. Yani bu iyi ki bu videoda yaşarsam çok mutlu olurum. Ama bu da iyiydi mesela.
Hazır mısın?
Oğlum sen alacaksın ha onu.
Benim hakkım o.
Ben şuradan vurmam lazım.
Bırak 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 bırak.
Şey vermeyi, şu onu vurmaya çalışıyorum.
Ya aa.
<laughs>
Adamın ayağında isabet şeyi var.
Arda.
Yakın.
Arda.
Ben çözdüm olayı. Bana bırak.
Oğlum.
Aa, hayatımdaki en güzel vuruşu yaptım lan.
Oğlum.
Almasam da olur. <laughs>
<laughs>
Biraz daha sert vursaydım.
Şu anda.
Ah!
Bir şey diyeceğim. Elimle atsam olur mu?
Puh.
Almaz. Çık.
Of oğlum. <laughs> Bak ben dedim bir önceki elle atacaksın diye. Bak hakkını veriyorsun.
Çok heyecan.
Hakkını veriyorsun.
Çok heyecanlandım.
Bir bakayım bakayım. Nasıl?
Lan dur dur. <laughs>
İkinci el Şahin. Şey değil mi bu? İkisi.
Ben daha geçen ne istedim?
Aa.
Bak.
Yapma oğlum.
Arda şahidimdir. Daha geçen gün ne istedim?
Ama güzel vurdum bak.
Şansına tüküreyim ya.
Hani ipe falan değse şey yapmazdım.
Bak cayır cayır vurdum. Lafın var mı?
Yok.
Ya bak vuruş olarak bak öldürdüm bugün.
Arabada para.
Ben hak etmedim bunu.
Gel ödüller.
Benim hakkım değilmiş.
Ya şöyle. Herkes hak etti. Hiç
He.
Lan benim tek kazancım 5 lira oldu lan bu arada.
sıkıntı yok ama
Bir de en güzel vuruşu yaşadım hayatımdaki. Oydu ödül.
ya bence o ödül 5 liradan 10 kat daha değerli.
Neyse canım.
O yüzden 50 liralık bir demek ki vuruş.
Evet.
Yani şimdi ödüllerimizi almaya gidelim o zaman hızlıca.
Gidelim.
Sonra da kapanışımızı da orada yapalım. Yani dur bir dur. Eğlendik mi?
Valla ben eğlendim de çok yoruldum ya.
Ben eğlenmedim ya.
Ya benim birisi sağ
Benim bacağım acıyor.
Benim ayağım acıyor.
bacağım gitti. Onun dışında bence sıkıntı yok.
5 liralık eğlendim. Bunu sana verelim.
Ne unuttu bak koltuk altına falan sakıyor ha.
Oha. Adama bak.